Sak zıp zıp hopluyor Ormanları koruyor Uba uba onun sesi Bu onun felsefesi Uba ma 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 marşu pilami Uba ma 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 <laughs> Çalışır orman için Ailesi dostlarıyla El ele hep birlikte Uba uba katıl sen de bize Yapılanı Bozma Çetesi uba. <gülüyor> <gülüyor> Masu beni bekle! Uba uba. bu, bu, Marsu. <laughs> Günün birinde Mars'u tek başına baş edemeyeceğin kadar çok makine olacak. Aa, anladım. Kolombiya'yı korumak iştahını açmış. Ee, Palombia yaban mersini Onların lekesi çok zor çıkar Dilin en az iki hafta boyunca öyle kalacak Otoyol maketim hazır olduğuna göre Ormanı bir an önce tıraşlamalıyım Ağaçlar ağaçlar Göz alabildiğince uzanan bir ağaç denizi var Arada bir gram olsun betondan yapılmış hiçbir şey yok Yardımcı olacak o iki adam yine nereye kayboldu? Evet. Marsu güzelim testeremi kırdı. Ha, dert etme Stroi. Bu güzel ormanın temiz havasını içine çek ve kendini rahatlat. Hmm. Benim koca göbekli dostum. Patroni hmm. canım buraya bizi izlemeye gelemeyeceğine göre ormana iki ayağımızı bir pabuca hmm. sokmadan rahat rahat tıraşlayabiliriz. Hmm. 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 Stroy, Blueprint, otoyolunda ilgileniyor musunuz? acaba? Evet patron elbette. Yalnızca halletmemiz gereken yani mini minnacık bir sorunumuz var. Hani şu sarı renkli, üstünde siyah benekleri... Her ben hal işinizin başına o, o, dönün! O, o, o. Hemen şu anda işinizin başına dönmezseniz o siyah beneklerden çok daha büyük bir sorunla karşılaşırsınız. Ama biliyorsunuz... Yani Roma bir günde inşa edilmedi. Roma, Divorç şehriyle karşılaştığında mini minnacık bir taşra köyü gibi kalır. Tepemin tasını attırmayın. Yoksa oraya gelip yaptığınız her şeyi kontrol ederim. Hmm. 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 Neden gülümsüyorsunuz? Yapamaz mıyım sanıyorsunuz? Siz bu Evet, e, burada sivrisinekler var, mikroplar var, sürünen, kımıldayan Hı? bir sürü kaygan şey var. Siz kesinlikle hoşlanmazsınız. Hı -hı. <laughs> Doğru. Bugün farklı bir şey yapmaya karar verdim. Bir şekilde oraya geleceğim ve neler yaptığınızı adım adım takip edeceğim. Aa oh, buraya geliyor. Hmm. Yeşillik, yeşillik göz alabildiğince uzanan bir yeşillik okyanusu. Her yer yemyeşil. Ah! Yeşil olan her şeyden nefret ediyorum. Aralarında yaşayan o korkunç böceklerden de tabii.

Uzay gemisi kazasından kurtulmuş bir uzaylı gibi görünüyor. Bir sedye hazırlayıp onu kampa götürelim. Dayan teyze ne yapacağını bilir. Atayol, sevilsin. Sanırım uyanmak üzere. Neredeyim ben? Kendimi çok... Yeşil mi? Bu gerçekten tuhaf. Rosa Sea Palombis'in etkisi bu. Yani bir tür palombi ormanı meyvesi. Boavistalı yerliler yoğun pigmentli bu meyveleri tören boyası olarak kullanır. Benim adım Hector. Bu da benim Dayan teyzem. Kampımıza hoş geldiniz. Tanıştığımıza sevindim. Benim adım da... Doğrusu adımın ne olduğunu bile bilmiyorum. Aa, geçici hafıza kaybı problemi yaşıyorsunuz. Hmm, bana birini hatırlatıyorsunuz. Tabii ya buldum. İşte burada. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Kurula. Kroz kız arkadaşı tıpkı ona benziyorsunuz Kurula. O, o bile opar maymunu? O dostum Marsu. Sizi bulan oydu. <laughs> dostum Marsu, öyle mi? Bu isim hiç yabancı gelmiyor. <laughs> <laughs> Patronu <laughs> <patronik gülüyor> canım. Bayan Divort. Oh, <laughs> <laughs> Oho, bu beni biraz şişman mı göster? Hayır, bence cildinizin rengine çok a, yakıştı. Oo, oo. Aa, oo. Size meyan köklü nefis bir bitki çayı hazırladım. Hafızaya çok iyi gelir. Üstelik yüzde yüz doğal bir ürün. Ama itiraf oo. edeyim, aroması oo. bir parça yaban öküzü gübresi gibi kokuyor. Hmm. <gülüyor> <gülüyor> oh. Oh. Hmm. Bundan litrelerce içebilirim. Çok güzel. Koca bir çaydanlık yaptım. Hemen gidip getireyim. <gülüyor> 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 Ne yapıyorsun Hector? Ben buna siklosiklet adını verdim. Tekerliği bambudan yani çok hafif bir malzeme. <laughs> Pedallarını takar takmaz dostumla büyük rekorlar kıracağız. Gerçekten etkileyici. Bence ileride tasarımcı olabilirsin şey gibi. E, e, i̇yi tanıdığım bir tasarımcı vardı ama adını hatırlayamıyorum. Uba, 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 uba. Şimdi olmaz Marsu. Çok uba. işim var. Ha, a, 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 tamam, tamam peki. Bizimle gelmek ister misiniz? Ormanda biraz oyun oynayacağız. Ormanda mı? İşte getirdim. Fincanınız nerede? Dayan teyze çayı daha sonra içeceğim. Bir şeyiniz yok ya? Ee, i̇yi misiniz? Bir dakika. Koş Hector! O yaban öküzü gübresi çayıyla beni takip ediyor. Hadi. İsterseniz termosa koyayım yanınızda götürün. Etrafta gereken bir sürü orman alanı vardı. İçi doldurulacak soyu bitmek üzere olan bir sürü hayvan vardı. <laughs> Artık beton ve dinamitin benim için hiçbir anlamı kalmadı. Hayır dostum tam tersine. Onun işini biz devam ettireceğiz. Baş yapıtını biz inşa edeceğiz. Felicia Divor Trans Palombia otoyolu yapılacak. <laughs> Ah, senin için dua ediyorum. Beni duyuyor musun? Bilmiyorum ama umarım mutlusundur. <Gülüşmeler> <Gülüşmeler> Suya son giren Dayan teyzenin bitki çayını içer. hayır. Su piranalarla dolu. Aa, <Gülüşmeler> <laughs> Acele et. Gelmiyor musun? Su çok ılık. <Gülüyor> <Gülüyor>

doğrusunu istersen bugüne kadar hiç böyle eğlenmemiştim. Hani geçmişe dair hiçbir şey hatırlamıyordunuz? Aha, bunu bir şekilde biliyorum evet. işte Hector. Asıl önemli olan burada kendimi çok iyi hissediyor olmam. Sonsuza kadar burada kalmak istiyorsun. Ne diyorsun buna Marsu? Hı? Ne oldu Marsu? Sorun neydi? Ne? <laughs> <laughs> <Aa, aa, aa. gülüyor> Kim bu kadar kötü bir şey yapacak kadar aklını yitirmiş olabilir ki? Bu ormanlar dünyanın akciğeridir. Çöp kutusu değil. Ah, Felicia Divort. Felicia Divort mu? Hmm. Bırak artık Marsu. Bir tahta parçasıyla hiçbir şeyi halledemezsin. Felicia tüm zamanını bu ormanı tıraşlamak için Eminim, harcıyor. Elimin çok kötü bir kadındır ve bu yüzden bütün yani kendisine benzemesini istiyordur. Ah, o kötü kalpli kadını bir elime geçirirsem ne yapacağımı biliyorum. Ah. Hmm, şimdi bir maymuncuğa ihtiyacımız var. Yanımda bir tek bu var. Çok güzel. <laughs> Üçümüz el birliği yaparsak sanırım o kötü kalpli kadının korkunç planlarına engel olabiliriz tatlım. <laughs> Bundan böyle kendimize ne diyelim? yapılanı bozma çetesi. <laughs> Emniyet kemerini bağla Felicia Divor. Çünkü bu engebeli bir yolculuk olacak. Ee, haklısınız tabii ama ben sadece bir çocuğum, tehlikeli şeyler yapamam. Nasıl istersen. Ama eskiler ne der bilirsin. Bir gece düşün. Çünkü yarın yepyeni bir gün olacak. Bir tanesini hallettim. Oo. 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 Aha. Sana güvenebileceğimi biliyordum marsupi bebeğim. Hadi gel bana yardım et. <laughs> Çalı kesicileri sabote etmek için tekrar inşaat alanına mı gittiniz? Bozma çetesi yine yaptı yapacağını. Ama bu yasalara aykırı bir şey. Yasalar mı? Ferişe Divort'u durdurmak için o yasalar neden bir şey yapmıyor? Çok doğru. Ama onun gibi davranırsak biz de tıpkı onun gibi oluruz. Peki ne yapalım? Burada oturup kadının bütün ormanı tıraşlamasına seyirci mi kalalım? Ee, e, e, öyle bir şey söylemedim. Sadece Dayan teyzemin dediği gibi şiddet hiçbir zaman çözüm getirmez. Oh! Krozan bir çizgi roman kahramanı Marsu O istediği her şeyi hmm. yapabilir Ama biz yapamayız hmm. Felicia Divorta iyi bir ders vermek için sana ve o muhteşem aklına ihtiyacımız var Lütfen Hector hmm. <laughs> ee, Pekala ama sadece bir kerelik Sonra durup buna bir son vereceğiz tamam mı? Söz mü? Yapılanı bozma çetesinin bir üyesi olarak sana söz veriyorum Hector. <laughs> Siklosiklet mi? Operasyona hazır patron. Hmm. Baba! <laughs> Güzel. Artık yeterince malzememiz var. Ofisindeki boyalı yeni halini görünce Felicia Divort'un öfkesinden yemyeşil kesileceğinden kesinlikle eminim. <gülüyor> hmm? <gülüyor> Sana meyan kökü çayı dolu bir termos hazırladım. Sevgili Hector'a bir Japon elması suyu <laughs> ve Marso için de piranalı gazpacho çorbası. Oyun oynamak için bu kadar erken kalkmak güzel bir şey ama kahvaltıya atlamamalısınız. Bebi, <laughs> bebi. <laughs> Hadi atlayın. Yapılanı bozma çetesi bir saat içinde operasyona başlıyor. Yepyeni motorlarımız da gitmiş. Yeşil tutkunu zavallı <laughs> çevreciler. Bunu onarmayı başardım. <laughs> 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 i̇şte bu. E -e -kokolo, ekolo koko çevreci çocuk işte canım. <laughs> hey! Hücum No No Hey bir dakika bekle Ah seni şaşkın Seni kas yığını. Güzelim İtalyan takımım Her yerini lekeledin Olamaz Mahvoldu Ah Etrafta kimse yok. Ya şimdi ya da asla Mars'u. İzinsiz <laughs> giriş. İzinsiz giriş. Zinsiz Genel zinsiz merkeze giriş. izinsiz giriş mi? Gerçekten bugün kötü günümdeyim. Ayrıca o Stroy'un da nereye gittiği belli değil. <laughs> Sazlı nehir bu. Kurtuldum. Ay, batıyorum. <laughs> Yaptığım hesaplar doğruymuş. Ay, anne. <laughs> Burada dünya kadar balık var. Stratejik geri çekilme. <gülüyor> <gülüyor> Son durum. Yapılanı bozma çetesi bir puan. Bayan Felicia Divort sıfır. Pekala gidip ötekileri bulsam iyi olacak. <laughs> tuhaf. İçimde burayı çok iyi tanıyormuşum gibi bir his var. Hmm. hmm. İşte orada Felicia Deward. Artık başlayalım. Aha. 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 Yaşasın. Aha. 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 Çok eğlenceli değil mi? <laughs> hayır, hayır. Marsut oh. attım bence. Bu çok daha zevkli olur. Ne? <laughs> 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 Ama siz burada bir şeye Çabuk. benziyorsunuz. O iri kaslı adam her an burada olabilir. Hay aksi. Pa, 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 patron bu siz misiniz? Ama e, saçınıza ne oldu? Hı hı. O, ayrıca bembeyaz soluk hı. renkli ve çok güzel bir cildiniz hı. vardı. Patron mu? Bu siz. Evet gerçekten sizsiniz. Yaşıyorsunuz bayan D'Vort harika. <laughs> bayan Divort. <laughs> bu adam tam anlamıyla keçileri kaçırmış Ben bu kadın hiç benziyor hmm? demek başından beri en büyük düşmanımız ben benmiş ha? Ha? Aa! <gülüyor> <gülüyor> O yeşil boyayla son derece komik göründüğünü farkında mısın? Kız benim ofisime bu renge boyamalısın. Sen misin? Yeryüzünde yüzünde görmeye dayanamadığım Tek renk olduğunu çok iyi biliyorsun. Aa! Emirim üstünde pireler vardır. Aa! Bu lopa etmiş iller ya. Aa. Marsu Buradan çıkmak zorundayız. Bu kadın Felicia Deward. Oh! Oh! Sakın yaklaşayım deme türlü hayvan. Bana hastalık geçireceksin. Hayır. Çekil mikroplarını saçma bana. Al seni. Oh! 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 Düş peşime çabuk. Subscribe'la <laughs> <laughs> parayı uyanın ve bulduğunuz bütün kovalarla paspasları buraya getirin. Dayan teyze Felicia bana çok iyi davranıyordu. Nasıl bu kadar kötü olabilir? Ne yalan söyleyeyim. Hafıza kaybı olduğu sırada onu gerçekten çok sevmiştim. Keşke ona o kadar çok meyan kökü çayı içirmeseydim. <laughs> Senin bitki çayınla hafızasının yerine geldiğini sanmıyorum Dayan teyze. Kim bilir? Belki onun da burada bizimle geçirdiği anlarla ilgili hoş anıları vardır. But... <laughs>